Evet arkadaşlar, yeni bir videodan herkese merhabalar. Ben şu anda neredeyim? Lacuna diye bir kafeye geldim. Çok güzel bir ortam var. Çok güzel bir doğa var burada. Kahvemizi içiyoruz. Ee, kahvemin fiyatı altmış baht tuttu. T L fiyatını da yazarım arkadaşlar alt kısma. Ee, bugünkü videomuzun içeriği Tayland'da öğretmenlik. Tayland'da nasıl İngilizce öğretmeni oldum? Siz gelirseniz eğer Tayland'da nasıl İngilizce öğretmeni olabilirsiniz adlı bir video çekiyorum. Ee, daha önceki videomda belirttiğim üzere ben Tayland'a iki bin on yedi yılının Mart ayında geldim arkadaşlar. Ee, bir online bir arkadaş edindim. Sağ olsun o bana yardımcı oldu. İlk okulumu bulmamda Saint Joseph adlı bir Hristiyan okulunda çalıştım arkadaşlar belli bir süre. Ondan sonra da şu anki çalıştığım o, e, okula transfer oldum. Ee, peki Tayland'da öğretmenlik yapabilmek için hangi belgeler lazım? Arkadaşlar ben notlarımı aldım telefonuma. Bir taraftan da onlara bakacağım sizlere de daha detaylı bilgi vermek adına. Öncelikle arkadaşlar, e, Tayland'da öğretmenlik için bir e, öğretmenlik geçmişi olması gerekiyor. E, Türkiye'de veya başka bir ülkede daha önce e, bir öğretmenlik deneyiminizin olması gerekiyor. Bazıları hayır gerekmiyor diyebilir ancak e, geldiğinizde zorluk yaşarsınız arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımın yaşadığı gibi e, zorluklar yaşamanız adına bir, biraz tecrübe olması gayet iyi olacaktır bence. Bunun yanı sıra daha önce çalıştığınız okullardan referans mektubu alabiliyorsanız İngilizce referans mektubu alın. Ee, onun yanı sıra TEFL e, sertifikası almaya çalışın ki e, bazı okullar Tayland'da istiyor bu belgeyi. E, zaten geldiğinizde bir okula başladığınızda e, her iki yılda bir TOEIC sınavına girmeniz gerekecek arkadaşlar. Bu TOEIC sınavına birazdan daha değineceğim. E, peki Tayland'da nasıl iş bulabilirsiniz? Arkadaşlar Tayland'da ajarn nokta com adlı bir site var. Ajarn burada hoca demek, Kru teacher demek, e, öğretmen demek, Ajarn da hoca demek. Ajarn nokta com adlı siteden e, iş ilanlarına bakabilirsiniz. Ancak iş ilanlarına bakarken e, Tayland'da olmanızı tavsiye ederim ki iş başvurusu yaptığınızda büyük ihtimalle sizi ön görüşmeye çağıracaklar. Eğer Türkiye'deyseniz ve iş başvurusunda bulunursanız sizi çok fazla ciddiye alacaklarını düşünmüyorum arkadaşlar. Ee, peki Tayland'da nerede öğretmenlik yapmanız lazım? Şimdi Tayland'da genellikle insanlar büyük şehirlerde öğretmenlik yapmaya çalışıyor. Genellikle işte Bangkok, Phuket, Pattaya gibi yerlerde. Ancak bunları ben size önermem. Şu şekilde önermem. Ee, çünkü çok fazla öğretmen var arkadaşlar bu şehirlerde, Bangkok'ta, e, Pattaya'da, Chiang Mai'de, Phuket'te çok fazla yabancı öğretmen var ve okullarında çok fazla seçme şansı var. Ve okullar genellikle native öğretmenleri, yani ana dili İngilizce olan öğretmenlere gidiyor. Benim size önerim, küçük şehirlerde öğretmenlik için iş başvurusunda bulunursanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Hem maliyet açısından, gelir ve gider açısından hem de çok daha huzurlu ve güzel bir ortamınız olacaktır arkadaşlar. Bunun yanı sıra şuradan bakayım, maaşlar hakkında bilgi vereyim size. Başlangıç maaşları burada e, yabancılar için genellikle otuz bin otuz beş bin baht arası değişiyor. Başla, yani çalışmaya başladığınız yere göre eğer biraz daha büyük bir şehirde e, iş bulursanız genellikle maaşlar otuz beş bin bahttan başlar. Benim gibi küçük bir yerde e, iş bulursanız da genellikle maaşlar otuz bin üzerinden başlar. Peki bu maaş size yeterli mi? Ee, yine bulunduğunuz yere göre değişen bir şey bu. Eğer benim gibi küçük bir yerde yaşıyorsanız fazlasıyla yeter. Eğer daha büyük bir yerde, Bangkok gibi bir yerde yaşıyorsanız yetmeyebilir açıkçası. Peki maaşınızın yanı sıra bir okulda İngilizce öğretmenliği yapmanın faydaları başka neler var? Onlardan da bahsedeyim arkadaşlar. Öncelikle bazı okullar kalacak yer sağlıyor, bazı okullar sağlamıyor. Sağlamayan okullarda kalacak yer için ayrıyetten bir ödeme yapabiliyor. Bazıları da yapmıyor arkadaşlar. Bunu da bildireyim. Onun dışında sigorta, sağlık sigortası her okul yapıyor hemen hemen. Ee, tatilleriniz var, yıllık tatiller. Ee, Mart, Nisan ayları burada yaz tatili olarak görünüyor. Ortalama iki ay tatiliniz olur. Onun dışında Ekim ayında yarı yıl tatili, bizdeki Ocak tatili, on beş günlük tatil gibi. Onun dışında da işte önemli günlerde işte kralın doğum günü, kraliçenin doğum günü, kralın ölüm yıl dönümü, kraliçenin ölüm, ölüm yıl dönümü, işte Budizmle ilgili tatiller oluyor. Yine bu zamanlarda da tatilleriniz olacaktır. Yani tatil e, olayı çok fazla arkadaşlar burada. Onun dışında yine notlarıma bakmak istiyorum. Ee, Maaştan baş-, bahsettik, otuz bin. Evet, maaşınızın yanı sıra e, ek gelir yapabiliyor musunuz? Evet arkadaşlar, ek gelir de şu şekilde elde edebilirsiniz. Özel ders verebilirsiniz. Özel ders vererekten ek gelir elde etme imkanınız var. Aynı benim olduğum gibi. Benim şu anki maaşım otuz beş bin baht. Şu anki okulumdaki maaşım otuz beş bin baht. Onun dışında da ben özel dersler veriyorum. Haftanın yedi günü, haftanın üç günü, e, pazar, e, pazartesi, çarşamba ve cuma üçüncü, e, dördüncü sınıflar. Ondan sonra salı ve perşembe, e, dört, beş ve altıncı sınıflar. E, hafta sonu da arkadaşlar, e, online dersler veriyorum. Bu şekilde ek gelir de sağlayabiliyorum. Yani benim ortalama şu anda aylık kazancım okuldaki maaşımla birlikte yetmiş beş, seksen, bazen doksan bin bahte kadar bulabiliyor. Öğrencinin giriş çıkış durumuna göre. Özel, e, özel öğrencilerin, özel, e, verdiğim derslerden bahsediyorum bu arada. Ee, bunun dışında arkadaşlar, e, hı, şundan da bahsedeyim. Ee, burada öğretmen olarak başladığınız zaman, e, geçici öğretmenlik belgesi, Temporary Teacher's License diye bir belge alacaksınız arkadaşlar. Bu belgeyi üç defa alabiliyorsunuz ve bu belgenin, e, süresi, her birinin süresi iki yıllık. Yani üç defa aldığınız zaman toplamda altı yıllık yapıyor. Bu altı yılın sonunda eğer öğretmenliğe devam etmek istiyorsanız, e, Permanent Teacher's License, yani kalıcı öğretmenlik belgesi almanız gerekiyor. Bu kalıcı öğretmenlik belgesi için de, e, şey yapmanız lazım. Öğretmenlikle ilgili bir diplomanız olması lazım. Kendi ülkenizden veya Türkiye'den veya başka bir ülkeden öğretmenlikle ilgili bir üniversite bölümünden mezun olmanız lazım. Bu belgeyi sunabilirseniz eğer beş yıllık, eee, kalıcı öğretmenlik belgesi alabiliyorsunuz. Eğer bu belgeyi sunamazsanız, e, daha öncelerinde, e, buradaki Milli Eğitim Bakanlığı şey diyordu, işte Filipinler'deki üniversitelerden online eğitim olaraktan bu belgeyi alabiliyorsunuz bir yıllık. Ben de bu şekilde aldım. Ancak ben bu belgeyi aldığım zamanlarda tekrardan kanun değişti ve dediler ki artık bu belge geçerli değil. Peki ne yaptılar? Ee, sanırım Tayland hükümeti baktılar ki bu Filipinler'deki okullar çok fazla para kazanıyor ve dediler ki bu parayı biz kendi ülkemize nasıl taşıyabiliriz ve, e, Seven Modules, yani yedi modüller diye bir program çıkardılar. Bu Seven Modules adlı programa katılmanız gerekiyor. Sanırım online belli bir para karşılığında belli para veriyorsunuz. Bu modüller programına katılıyorsunuz. Sanırım bir veya bir buçuk sene kadar bir süre sürüyor. Ee, bu eğitimi tamamladıktan sonra size bir sertifika veriyorlar. O sertifikayla da, e, tamamladıktan sonra o sertifikayla da gelip, e, Permanent Teacher's License, yani kalıcı öğretmenlik belgenizi alabiliyorsunuz.
Bunun dışında başka verebileceğim öğretmenlikle ilgili dediğim gibi tekrardan bir özet geçeyim. Öğretmen olmak istiyorsanız Tayland'da daha önce çalıştığınız okullardan İngilizce bir referans mektubu, TEFL sertifikanız varsa o, yoksa bence gidin alın. Ondan sonra e, güzel bir özgeçmiş, İngilizce tabii ki de. Ondan sonra iş başvurularını da ajan nokta com'dan non-native işlere bakın arkadaşlar. Native ana dil İngilizce olan öğretmenler için. Ve bence de küçük yerleşim birimlerine bakın. Büyük şehirlerden uzak durun. Bunun yanı sıra da e, eğer zorda kalmadığınız sürece ajanslardan bence uzak durun. Ajanslar şu şekilde çalışıyor. Ee, mesela okul size otuz beş bin baht maaş veriyor. Ajans size diyor ki okulu, ot-, okul otuz bin baht maaş veriyor. Bu beş bin baht maaşı, e, paranızdan, e, ajans kesiyor. Veya okul on iki ay ödeme yapıyorsa size, ajans size on bir ay ödeme yapıyor. Bu şekilde de bir kesinti yapıyor. Eğer herhangi bir iş bulamadınız, en son ihtimal ajanslara gidin. Ve ajanslarda başladığınız zaman belli bir süre çalışın. Ondan sonra okulda konuşun. Okulda, e, konuştuktan sonra okulda s-, sizi direkt olaraktan işe almasını isteyin. O şekilde olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi, e, özgeçmiş, İngilizce, TEFL sertifikası, referans mektubu İngilizce, ondan sonra da, e, ajan nokta com adlı siteden iş başvurularına bakabilirsiniz. Dediğim gibi non-native ve bence küçük şehirlere bakın. Çok daha rahat edersiniz. Çok daha, e, ucuz ve samimi bir ortam sağlamış olursunuz. Mesela Bangkok'ta, Phuket'te, Pattaya'da, e, küçük bir odalı bir daire yedi bin baht, sekiz bin baht, bazen on bin bahta kadar çıkıyor arkadaşlar. Ben burada villa kiralamıştım. Bakın villa. üç oda, e, bir salon, iki banyo villa kiralamıştım. Bu evli olduğum dönemlerde villa kiralamıştım ve bunun aylık kirası beş bin beş yüz bahtı. Büyük şehirlerde bırakın villa kiralamayı, beş bin beş yüz bahta oda bile bulamazsınız yani. O şekilde söyleyeyim size. Çok zor. Bence bu yüzden küçük yerleri, küçük şehirleri, e, deneyebilirsiniz. E, küçük şehirlerden de size önerebileceğim yerler Khon Kaen olabilir. Küçük bir şehir, çok büyük bir şehir değil ama yine, e, mutlu olursanız mutlu olabilirsiniz. Çevreniz olur, gece hayatınız olur, dışarı çıkarsınız, yersiniz, içersiniz. Güzel bir şehir. Khon Kaen veya Udon Thani olabilir. Onun dışında Phitsanulok var. Buraya ortalama iki saat uzakta bir yer. Orası da olabilir. Neyse, aklınıza takılan herhangi bir soru varsa öğretmenlikle ilgili lütfen yorumlar kısmına yorumları, e, yorum yazarsanız ben de oradan bakar cevap veririm arkadaşlar. Bu videoyu lütfen like edip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler. Bay bay. Arkadaşlar selam. Hadi size okulu göstereyim.
Evet, benim çalıştığım okul e, Phetchabun'un Lomsak ilçesinde bulunuyor. Çalıştığım okulun ismi Padangwit School. Hadi o zaman içeri geçelim. Burası bizim giriş alanımız. Sabahları öğrencilerin giriş yaptığı yer. Şu şekilde giriş yapıyoruz. Orada her sabah öğren-, öğretmenler burada bekleyip öğrencileri karşılıyorlar. Ee, şurada sol tarafında, e, kantin ve üst tarafta da, e, regular class dört, beş ve altıncı sınıflar bulunuyor. Ortaokul dört, beş ve altı. Şurası bizim yaşadığımız apartman. Ö-, e, okulun bize vermiş olduğu. Şu şekilde devam edelim. Hemen yanında lise bulunuyor. Lise bir, lise iki, lise üç olarak. Burada bir, e, oyun alanı var. Çocukların oyun oynayabileceği. Bu arada bugün cumartesi, yani okul yok. E, çekim yapma sebebim de zaten o. Bilmiyorum öğrencilerin yüzlerini gösterebiliyor muyum? E, şurada sağ tarafta bizim okul sahibinin evi, arabaları var. Şöyle gidelim. Evet. Burası da basketbol sahası. Futbol oynuyorlar. Ee, ve ayrıyetten sabahları, e, toplanma alanı. Burada işte marşlarını okuyup, dualarını edip ondan sonra da okula geçiyorlar. Şurası benim, e, sınıfımın bulunduğu bina. I E P binası. I E P bu arada Intensive English Program diye geçiyor. E, birden başlayıp orta, e, orta sınıf altıya kadar devam ediyor. E, şu binada regular class, yani normal sınıfların bir ve iki, e, bir, iki ve üçüncü sınıflar bulunuyor orada. E, şu ortadaki kütüphanemiz. Evet, şöyle göstereyim. Hadi o zaman kantin alanına geçelim. E, bu arada I E P ve, e, regular class, normal class, e, normal sınıflar arasındaki fark, I E P, e, sadece İngilizce değil, onun yanı sıra, e, matematik ve fen bilimlerini de İngilizce anlatan öğretmenler içeriyor. Yani tabii fiyatı normal sınıflara göre daha pahalı oluyor. Sanırım altı aylık ortalama yirmi bin baht civarında bir para. Burası kantin alanımız. Öğrenciler öğle yemeklerini gelip burada yiyorlar. Ee, tabii öğretmenler de isterse gelip yiyebilir. Ben genellikle burada yemiyorum. Dışarıdan söylüyorum yemeğimi.
Şöyle göstereyim. Şu karşı tarafta ofislerimiz bulunuyor. İşte muhasebe, öğrenci işleri vesaire. Şurada bir sahnemiz var. Ee, etkinlik olduğu zaman genellikle burada oluyor, sahnede. Şovlar, danslar, eğlenceler. Öğrenciler de burada toplanıyor etkinlik zamanında. Şöyle tekrar bir göstereyim okulu. Hadi o zaman şimdi biraz sınıflara bakalım. Burası I E P bir ve iki. Benim olduğum kısım üst katta. Evet. Öğrenciler olmadığı için bugün bu arada cumartesi, öğrenciler yok. Burası I E P üç. Ve burası da I E P dört. Genellikle benim bulunduğum sınıf burası. Şöyle. Benim masam şurada. Dediğim gibi burası I E P binası. Peki I E P ile regular class arasındaki fark ne? I E P dediğim gibi Intensive English Program olarak geçiyor. Yani İngilizcenin daha ağırlıklı olduğu bir bölüm diyebiliriz. İngilizce olarak İngilizcenin yanı sıra matematik ve fen bilgisi de öğretiliyor yine İngilizce dilinde. Ama regular class'ta sadece İngilizce var. Buranın farkı o şekilde. Yukarıda da I E P beş ve altıncı sınıflar. Ortaokul beş ve ortaokul altı.